Yarıçapı R yüksekliği H olan silindirik bir bardak tamamen su ile doldurulup yarıçapı iki R olan yeterince yüksek silindirik kaba boşaltılınca suyun yere göre potansiyel enerjisi E oluyor. Aynı bardak tamamen su ile doldurulup iki bardak daha kaba dökülürse suyun yere göre potansiyel enerjisi kaç E olur? Bakın, küçük bardak tamamen su ile doldurulup büyük bardağa boşaltılırsa suyun yüksekliği H üssü olsun, kütlesi de M olsun. Kütle merkezinin yerden yüksekliği H üssü bölü iki olur. Dolayısıyla E eşittir M çarpı G çarpı H üssü bölü iki olacaktır. İki bardak daha dökülürse bakın büyük bardaktaki toplam kütle üç M olur. üç sıvının kütle merkezinin yerden yüksekliği de bakın üç H üssü bölü iki olur. Yazalım, E üssü diyelim son durumdaki potansiyel enerjisine. üç M G çarpı üç H üssü bölü iki. Yani dokuz bölü iki M G H üssü yapar. Bunları oranlarsak E bölü E üssü eşittir M G H üssü bölü iki çarpı iki bölü dokuz M G H üssü, ters çevirip çarpıyoruz. M G H üssüler ve ikiler giderse <clears throat> bir bölü dokuz kalır. İçler dışlar çarpımı yapılırsa E üssü dokuz E bulunur. Doğru cevap A seçeneği olur.